Hedef aldı, atışını yaptı, yangın çıkarıcı mermiyle vurdu. Kassam Tugayları'nın keskin nişancısı İsrail askerine böyle kumpas kurdu. Görüntüler Gazze şeridindeki Zeytun mahallesinden. İsrail ile Hamas arasındaki karşılıklı saldırılar devam ediyor. Özellikle kuzey bölgelerde yoğun çatışmalar yaşanıyor. İşgal ordusu dört askerin daha öldürüldüğünü açıkladı. Öldürülen askerlerin on dokuz yaşında olduğunu vurguladı. Ağır yaralanan askerler de oldu. Askerler ordunun seçkin Nahala Tugayı'na mensuptu. Kassam Tugayları bir yandan keskin nişancılarla bir yandan roketlerle saldırdı. Güneydeki Refah kentinden İsrail'in güneyine on dört roket atıldı. Bir tanesi Birusseba şehrine isabet etti. Bir İsrail vatandaşı şarapnel parçası sebebiyle yaralandı. Ayrıca bir ev ve bir futbol sahası zarar gördü. İsrail'de aralıksız saldırılarına devam etti. Gazze'nin kuzeyiyle orta kesiminde pek çok noktaya saldırdı. Cibaliye mülteci kampında bir eve düzenlenen saldırıda gazeteci Baha Ukaşe ile eşi ve oğlu şehit oldu. Nuseyrat mülteci kampı ve Zevaide beldesi de hedefteydi. Gazze kenti merkezindeki Sıyam ailesinin evine düzenlenen saldırıda çok sayıda şehit ve yaralı var. Çatışmaların devam ettiği Zeytun ve Sabra mahallelerinde iki eve saldırı düzenlendi. Zeytun mahallesinin işgalinden dolayı şehitlere ve yaralılara ulaşılamadı. Saldırıdan geriye gözü yaşlı Filistinliler kaldı.
طير الخضر يما، انت في الجنة يما مع سيدنا ابراهيم يما، انت عند سيدنا ابراهيم يما في الحفظ والصون عند رب كريم يما. الحمد لله. والله اني راضي، والله اني راضي، والله اني راضي، والله اني راضي، اني راضي. شفت يا رب.
Refah kentindeki saldırılar da sürüyor. İsrail tüm uyarılara rağmen burada katliama devam etmek istiyor. İşgal ordusu kentin merkezinin tahliyesini emretti. Ayrıca savaş kabinesi ordunun Refah operasyonunu ölçülü bir şekilde genişletmesini onayladı. Haberi Amerikan Axios sitesi verdi. İsim verilmeyen kaynaklara göre kabine ayrıca müzakerecilere rehine anlaşmasına varmaya çalışmaya devam etmeleri talimatı verdi. İki kaynak operasyonun genişlemesinin A B D Başkanı Joe Biden'ın kırmızı çizgisini aşmadığını söyledi. Üçüncü kaynaksa bunun Biden'ın çizgisini aşmak olarak görülebileceğini ifade etti.
We want to see uh, Civilians uh, that are in the battle space moved out of harm's way uh, as, uh, as they conduct those operations.
Refah kentinde otuz dört sağlık noktasından onu kapanmak zorunda kaldı. Gazze'nin genelinde hizmet veren son bir hastane var. Deir el-Belah'taki Aska Şehitleri Hastanesi. Gazze'deki hükümet yakıt yetersizliğinden dolayı hastanenin kısa süre içinde hizmet dışı kalacağını duyurdu. Hali hazırda hastanede altı yüz kişi tedavi görüyor. Dünya Sağlık Örgütü de yakıt girişi olmadığı takdirde sağlık sisteminin tamamen çökeceği uyarısında bulundu. Gazze'de insanlık suçunun bir diğer göstergesi ise toplu mezarlar. Birleşmiş Milletler yazılı açıklama yaptı. Nasır ve Şifa hastanelerindeki toplu mezarların soruşturulması gerektiğini bildirdi. Bunun için engelsiz erişim izni istedi.